Burayı satın mı alsak ki?
<laughs> Hayır.
Derem derem. Nasıl indin lan oraya?
Hayır. Hard life. Ne?
Bekle, benim şeyi kapatmam lazım.
Gel lapis topla, eve cam falan alalım. Hoş geldin Emre.
Emre mi?
La benim demirim var oğlum. Havan kime?
Oğlum bekle.
Havan kime? Benim demirim.
Be, be şu third person nasıl kapanıyor?
Aynı şekilde.
Öf. Oha takıldı lan, kendi kendine kazıyor.
<laughs>
Ha yok lan, ben basıyormuşum, dur. Options, şunu kapat. Tamam şimdi.
Kazdığın için çok teşekkürler. Senin sayende bir altmış dörtlük lapisim oldu.
Oha lan. Ulan oradan bir altmış dörtlük çıkar mı?
Şaka şaka, dört tane geldi.
Oğlum bu ne, bu bug'lı ki.
Değil, ben kazıyorum.
Oğlum ben benim kazdıklarım tekrar geliyor.
Kazmaya devam et. O zaman kazmanda sıkıntı var senin.
Bozuk lan bu kazma. Aa benim de kazmaya başladı şimdi. Demin lag oldu bende. Bazen lag oluyor ya.
Tamam. Bende çok nadir lag oluyor.
Diamond bulmuş şey. Efe'den oyunlar seyre. Aman tanrım dedim. Efe'den oyunlar gelmiş.
Bunda şey çok ucuz marketteki bloklar.
Kaç lira ki?
Mesela altı tane cam e, otuz para.
Nasıl altı tane can?
otuz paraya satılıyor.
Canı yenileyemiyor musun?
Hayır, cam cam.
Ha.
Ama böyle efekt falan da yapılıyor.
Nasıl?
Evet, efektçi diye bir varlık var gerçekten.
Oha. Buna bayağı uğraşmışlar lan.
Aynen, bu daha güzel dedim eskisinden. on sekiz diyaları varmış, aman ne önemli.
on sekiz neyi varmış?
Diamond, dia.
Diye. Oğlum ben diğer soruda ne diye bulmuştum lan, adam hasretme.
Bir kere benim demir donum var, avan kime? Yanıma atlasana.
Hayır.
Neden?
Kendi marketimizi açalım mı lan?
Açmayalım bence.
Niye?
Bir tane toprak bir milyon.
<laughs>
Kıvayı markette otuz tane toprak meni otuz paraya satılıyor.
Bende yedi tane toprak var.
Ama iki çimen.
Ama bende altmış, bir altmış dörtlük insan yedi tane de toprak var.
Evet, inksek sattıktan sonra geliyor.
Ha. Ne kadar da mantıklı.
Ben ustası oldum. Ben ustası oldum.
beş dakika önce açtın oyunu ustası oldum diyorlar.
Hayır, beş dakika değil, ben bunu e, server böyle bakım kapanmış da e, saat birde falan açılacak diyorlardı. Bir hafta önce ben bire kadar beklemiştim. Ama sabah. on ikiye, on ikiye beş on dakika kala Alper'e gelmiştim. Şarkı dinlerken beklemiştim.
Anne kızdı ondan sonra değil mi?
Yok.
Seni büyük.
Sabah sabah.
Tamam. Ben sabah ikide üçte kalktığım için sorun yok.
<laughs> Neden mi?
Vallahi gerçekten ben sabah ikide üçte kalkıyorum.
Ben kalkamam sabah.
Aa, bir tane adam aşağıda lapis bırakmış. Oğlum ben lapis kazdım ama alınmıyor.
Ben satacağım.
Allah Allah. Kardeşim ne haber?
Ben satacağım.
Takım takım alalım mı? Takım alan.
Ben satacağım.
Bende de iki tane var oğlum, adamı hasretme, kabul et lütfen. <laughs>
Hayır, ben o küçücük arsamı iki bin beş yüze aldım.
Para kolay o zaman bulması.
Kolay para değil, kolay değil. otuz iki tanesi yirmi para.
Neyin?
Herhangi bir maden. En, en iyisi yap. Oha, kurucu. Bak.
İşsizsin sen.
Kurucu geldi.
Nerede?
Hayır, kurucu var gerçekten.
Ha, gördüm. Selamünaleyküm yazayım mı? Oğlum nasıl çıkacağız?
Kurucu. Video. Nasıl? Niye onu çekiyorsun? Sen mod, sendeki mod hala aktif mi?
Ne modu?
Gel benim kazdığım deliğe atlayalım.
Oğlum bir yürü git ya.
Beni çek o zaman.
Niye?
Çek, çok havalı bir şey yapacağım.
Ha, kendini orada bıraktın değil mi? Şimdi gelmeye üşeniyorsun.
Hayır. Baksana. Bırakmadım.
Ne?
Oha, M Mac D G M diye birisi bana ışınlanmak istiyor. Kabul edeyim mi? Of tamam. E, aklıma deliye düşecek.
Ha, ben imam olduğum için.
Nasıl yazıyorum? T P A Z Z. T P A Z Z T P S. Ya niye aşağıya düşmedin? Ya tövbe tövbe.
Kızmış lan.
Ay, aşağıya düştü yes be. Vay. Yes be. Bak kanka.
Ha.
Ya gitsin şurada sana çok havalı bir şey yapacaktım. Boş ver. Ben de yenisini kazarım.
Ne?
Geleyim. Hoşça kal.
Delikçi.
Ne oldu?
Delikçi. O kız orada kaldı galiba.
Salak o.
<laughs> Allah belanı versin be.
Ya <laughs>
Şimdi herkes şifremi görecek. Ne olacak?
videoyu kesersin.
Kesemem oğlum. O işler o kadar kolay değil.
Neden?
Tamam artık benim nereye dokunduğumu görebilirsiniz yani. Tövbe.
Videoyu kes, baştan başlat ikinci bölüm diye. Ya kapat tekrar.
Tamam. Tamam. yedi, yedi dakika olmuş oğlum ama. Neyse.
Tamam boş ver.
Evet arkadaşlar biz ikinci bölümü açalım.